Evet, şimdi bir konuğumuz var. Onunla konuşacağız tüm bunları. Gastroenteroloji uzmanı Profesör Doktor Metin Başaranoğlu. Metin Bey'in aynı zamanda virüs ve sindirim sisteminin ilişkisine dair de dikkat çeken değerlendirmeleri vardı. Sayın Başaranoğlu merhaba.
Merhabalar Sayın Ilgaz.
Şimdi bu yapılan araştırmalar D vitamini açısından sizin elinizdeki veriler de bilgiler de gerçekten D vitamini eksikliğinin işte Covid-19 tanısı konduktan sonra hastalığın seyri ile ilgili olarak belirleyici bir etkisi var mı gerçekten?
Sayın Ilgaz, Türkiye çapında yapılmış bir çalışmaya henüz rastlamadım. Ama yurt dışından yapılmış çok sayıda çalışma var. Bunların çoğu da retrospektif esasen, yani hastaneye gelmiş, kendisinden kan alınmış ve serumda D vitamini ölçülmüş kimselerden oluşuyor bu doneler. Bunları çok sayıda yayınlar elimize ulaştı şu aşamada ve üzerinde konuşacak değere kavuştular. Nasıl sonuçlar vermiş onu izin verirseniz kısaca özetleyeyim.
Tabii.
Şimdi biliyorsunuz bu hastalık %85 oranında hafif geçiriliyor. Semptomlar çok hafif oluyor. %15-20'si hastaneye yatış gerektiriyor. %5-10'unda ise yoğun bakım yatışı gerektirecek kadar ağır kritik vakalarla karşılaşıyoruz. Bu hastaların geriye dönük serum kan D vitamini düzeyleri kontrol edildiğinde görülmüş ki dışarıda hastaneye yatması gerekmeyecek kadar hafif bu hastalığı geçiren %85'lik grupta D vitaminleri genelde normal aralıkta, hatta normalin üst sınırına yakın. Buna karşın hastaneye yatması gerekenlerde, henüz yoğun bakım gerektirmeyenlerde D vitamini seviyelerinin daha düşük olduğu insan sayısı daha fazla. Daha sonra araştırmacılar yoğun bakım yatışı gerektiren kritik, ağır, şiddetli vakalarla hastaneye yatması gereken fakat yoğun bakıma geçmesi gerekmeyen hastaların serum D vitaminlerini karşılaştırmışlar. Görülmüş ki hakikaten yoğun bakıma yatan kritik hastalarda D vitamini seviyesi daha düşük. Yani kişi sayısı daha düşük. Örneğin laboratuvarınızın normal aralığı 20 ile 60 arasında olsun. Yoğun bakımdaki hastalarda 20'ye yakın olan sayısı daha fazlayken hastaneye yatması gerekip yoğun bakıma yatması gerekmeyen vakalarda daha az insanda 20'ye yakın bulunmuş. Hele topluma baktığınızda hani semptomları hafif ayaktan geçiren, böyle su içip geçirebilen, meyve yiyip geçirebilen grupta ise D vitaminleri genelde normal aralıkta bulunmuş. Buradan yola çıkılarak denilmiş ki vitamin D seviyeleri düşük olanlarda hastalık daha ağır ve şiddetli geçiriliyor sonucuna varılmış. Bu bir çalışma fakat bunu tekrar eden çalışmalar izledi ve nihayetinde esasen çok ilginçtir Sayın Ilgaz. CDC'nin bir önceki başkanı ayrılmadan önce söylediği bir laf var. D vitamini takviyesi faydalıdır. Başlayın, D vitamini normal aralığa çekin. Elimizde yeterli done yokken bile mevcut retrospektif bilimsel kanıtlara dayanarak diğer hastalıklardan ve SARS'tan ile geçen, bunu Amerika'daki zaten CDC'nin başkanı da söylemişti Mart ayında.
Evet.
Peki şimdi hani biz bu süreçte hani bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirelim diye inanılmaz arayışlara girdik ya.
Evet.
Onların başında da biliyorsunuz şu vardı. İşte C vitamini depoladık, D vitamini depoladık. Ama bunları ne kadar doğru yaptık? Dolayısıyla özellikle D vitamini açısından da sorayım. Hangi durumlarda neye göre alırız? Genelde kafamıza göre alıyoruz gibi sanki öyle bir izlenimim var. Oysa bu tür vitaminler de doktorun tavsiyesiyle değil mi alınmalı?
Kesinlikle haklısınız. Özellikle bizim A, D, E, K dediğimiz 4 tane vitamin var. Bunlar yağda erime özelliğine sahip. Anlamı ne? Vücutta birikebiliyor. Birikmesi ne demek? Zehirli etkiye yol açabiliyor yağda eriyen vitaminler. D vitamini de işte tam da bu grupta. Kafamıza göre alamayız. Topluma bu şekilde de bir bilim insanı olarak, doktor olarak tavsiye edemeyiz. Neden? Çünkü birikme özelliğine sahip. Peki o zaman ne yapacak kullanmak isteyenler, koruyucu veyahut da bu hastalığı geçirdiğinde hafif geçirmek isteyenler? Aile hekimlerine başvuracaklar. Aile hekimleri D vitamini seviyesini ölçecek. Biraz önce verdiğim örnekteki gibi eğer 20 ile 60 arasındaysa atıyorum o laboratuvar normal aralığı, sizinkisi 8-9 benim bugün hastanede gördüğüm vakalarda olduğu gibi gelmişse D vitamini replasmanı yapılacak. Oral, ağızdan dediğimiz şekilde ampul olabilir. Mesela benim tercihim o.
Evet.
9 olanı 20'nin üstüne çıkaracaksınız. Nereye kadar? 45-50'ye kadar. Ama 60'ı da geçirmeyeceksiniz. Mümkünse 50'lerde 45'lerde tutmak gerekiyor. O hekimin basit yapacağı bir kan tahlili, orada göreceği değer ve ona göre ağızdan supplement, yani bir nevi ekstra mevcut tedavileri ekstra vereceği bir vitamin.
Hı hı.